Değerli misafirler, iş dünyamızın kıymetli temsilcileri, hanımefendiler, beyefendiler, sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Türkiye İnovasyon Haftası etkinliklerinin ülkemiz, milletimiz ve iş dünyamız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlkini iki bin on dört yılında takdim ettiğimiz inovalig ödüllerini kazanan kişileri, kuruluşları ve firmaları canı gönülden tebrik ediyorum. inovalig şampiyonları başta olmak üzere Türkiye'nin üretimine, istihdamına ve ihracatına katkı yapan tüm şirketlerimizle gurur duyuyoruz. İnovasyon, inovasyon geliştirme programına başvuran firmalarımızın sayısının her yıl düzenli olarak artması, inovasyon kültürünün iş dünyamızda kök salmaya başladığını gösteriyor. iki bin on dört yılında dört yüz altmış başvuruyla başladığımız İnovalig'de bu sene altmış dört farklı şehirden iki yüz üç, iki bin üç firma sayısına ulaştık. Bugüne kadar seksen dokuz farklı firmamıza ödül verdik. Geçen yıl ödül alan firmalarımızın toplam ihracatı on dokuz milyar dolara yaklaştı. Bu rakamın daha da artacağına inanıyorum. İlk günden beri sahip çıktığımız Türkiye İnovasyon Haftası etkinliklerine ve inovalig projesine inşallah bundan sonra da gereken desteği vereceğiz. Her zaman söyledim. Bugün tekrar vurgulamak istiyorum. Kardeşlerim, yeter ki siz çalışın, üretin, istihdam oluşturun. Yeter ki siz bu ülkenin ürünlerini dünyanın dört bir yanına ulaştırın. Yeter ki siz Türkiye'nin potansiyeline güvenmeye, inanmaya devam edin. Allah'ın izniyle sizi asla yalnız bırakmayız. Bugüne kadar hep bu anlayışla hareket ettik. Bu sene otuzuncu yaşını kutlayan Türkiye İhracatçılar Meclisimizin çalışmalarına ve projelerine her zaman destek sağladık. iki bin on iki yılından beri salgın dönemi hariç Türkiye İnovasyon Haftası etkinliklerine bizzat katılarak sizlerle beraber olduk. Fikirlerinize kulak verdik. Sorunlarınıza çözüm aradık. Sevinçlerinizi paylaştık. Başarılarınızla gurur duyduk. Siz ihracatçılarımızın neye ihtiyacı varsa gidermenin, beklentilerinizi imkanlar dahilinde karşılamanın, yurt içinde ve yurt dışında önünüzü açmanın gayreti içerisinde olduk.
Şunu burada bir kez daha tüm samimiyetimle ifade etmek isterim ki gerek ülkemize gelen devlet ve hükümet başkanlarıyla yaptığımız görüşmelerde, gerekse yurt dışına gerçekleştirdiğimiz seyahatlerde öncelikli gündemimiz hep sizlerin meselesidir. Geçen haftaki Almanya ziyaretimizde olduğu gibi Salı günü Cezayir seyahatimizde de yine bize ilettiğiniz konuları ele aldık. Serbest ticaret anlaşmalarından tercihli ticaret anlaşmalarına, yatırımların karşılıklı teşvikinden çifte vergilendirmenin önlenmesine kadar sizleri teşvik edecek her türlü hukuki altyapıyı kurduk, kuruyoruz. Gümrük işlemlerinin süratli, etkin, sorunsuz ve en az maliyetle yapılması noktasında kendimizi sürekli geliştiriyoruz. Bu alanda teknik kapasite bakımından dünyanın sayılı gümrük idareleri arasında yer alıyoruz. İhracatçılarımıza sağladığımız kolaylıkların başında biliyorsunuz hususi damgalı pasaport imkanı vardır. Sizlerin vize beklemeden müşterilerinizle hızlı şekilde irtibat kurabilmeniz için iki bin on yedi yılında bu düzenlemeyi hayata geçirdik. Bu kapsamda şimdiye kadar gerekli şartları haiz otuz beş bin ihracatçımıza hususi damgalı pasaport verdik. Türk Exim Bank'ın kayıtlı sermayesini elli milyar liraya çıkartarak sizlere mali açıdan destek olduk. Exim Bank iki bin yirmi iki sonu itibariyle on dokuz virgül altı milyar dolar kredi, yirmi beş virgül dört milyar dolar alacak sigortası olmak üzere toplam kırk beş milyar dolarlık destek sağladı. Ekim ayı sonu itibariyle mal ve hizmet ihracatçısı firmalarımıza yaptığımız devlet yardımlarının toplam tutarı sekiz milyar lirayı buldu. Kıymetli dostlar, sizlerin de arasında olduğu ihracatçılarımızın kendilerine sunulan tüm bu desteklerin hakkını verdiğini görmekten memnuniyet duyuyoruz. Özellikle ihracat hacminde hep birlikte tarihi bir başarı hikayesi yazdık. Göreve geldiğimizde yılda sadece otuz altı virgül bir milyar dolar ihracatı olan ülkemiz geçen sene iki yüz elli dört virgül iki milyar dolar ihracat gerçekleştirdi.
Türkiye bu artış oranıyla O E C D ülkeleri arasında ihracatını en hızlı artıran üçüncü ülke oldu. Küresel ölçekte yaşanan tüm zorluklara ve sorunlara rağmen ihracatımız yükseliş trendini hala devam ettiriyor. Son olarak Ekim ayında yeni bir rekora daha imza attık. Ekim ayı ihracatımız bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde yedi virgül dört oranında artarak yirmi iki virgül dokuz milyar dolara çıktı. Böylece en yüksek Ekim ayı ihracat değerine ulaşmanın sevincini yaşadık. Ekim ayı itibariyle son on iki aylık ihracatımız ise iki yüz elli dört virgül sekiz milyar doları buldu. Ayrıca yıllık cari dengede son iki ayda yedi virgül üç milyar dolar iyileşme sağlandı. Bittik, battık, mahvolduk diyenlere aldırmadan çalıştık, ter döktük, gayret ettik. Hamdolsun çabalarımızın meyvesini de rekor ihracat rakamlarına ulaşarak topladık. Bu başarıda emeği, alın teri ve katkısı olan siz ihracatçılarımızı bir kez daha yürekten tebrik ediyorum. Bunlar sadece birer başlangıç. İnşallah çok daha fazlasını başaracağız. Orta vadeli programda ve on ikinci kalkınma planında belirlediğimiz ihracat hedeflerini mutlaka gerçekleştireceğiz. Bu noktada bir hususa dikkatlerinizi özellikle tekrar çekmek istiyorum. İhracatın rakam olarak artışı şüphesiz önemlidir. Ancak bizim Türkiye olarak bundan sonra üzerinde asıl yoğunlaşmamız gereken ihracattaki nitelik artışıdır. Rakamsal artışla birlikte bunun da ötesine geçerek yüksek katma değerli ürün ihracatına odaklanmamız şart. Esasında burada da son yirmi bir yılda ciddi mesafe aldık. iki bin yirmi ikide yüzde otuz yedi olan orta, yüksek ve yüksek teknolojili ürün ihracatının imalat içindeki payı bu yılın ilk on ayında yüzde kırk virgül üçe yükseldi. Artış eğiliminin devam etmesini son derece değerli buluyorum. Ama buna rağmen ortalama bir virgül iki veya bir virgül üç dolar civarında seyreden kilogram başına ihracatı açıkçası Türk ekonomisine yakıştıramıyorum. Sadece yükte değil, pahada da ağır ürünlerle yelpazemizi çeşitlendirmeli ve geliştirmeliyiz. Bunun yolu da kuşkusuz ihracatımızdaki yüksek teknolojili ürünlerin payını artırmaktan geçmektedir.
Savunma sanayi alanında hamdolsun bunu başardık. Kilogram başına ortalama elli yedi buçuk doların üstünü yakaladık. İHA'larda bu rakam yaklaşık bin dolardır. İHA ve SİHA'larda elde ettiğimiz başarıları şimdi füze, gemi, zırhlı araç, kamera, hava savunma sistemleri ve elektronik harp sistemlerine teşmil etmek istiyoruz. Kardeşlerim, bakınız burada meramımızı daha iyi anlatmak adına çok çarpıcı bir örneği sizlerle paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz insansız hava araçlarında kullandığımız optik kameraları Kanada'dan tedarik ediyorduk. Suriye'nin kuzeyindeki terör yuvalarına yönelik sınır ötesi harekatlarımız sebebiyle Kanadalı firma ayak diremeye çeşitli bahanelerle teslimatlarını yapmamaya başladı. Ardından Kanada hükümetinin ambargo kararı geldi. Güya NATO'da beraber olduğumuz, terörle mücadelede köstek değil, destek olmasını beklediğimiz müttefikimizin bu yaklaşımı karşısında biz de hemen Aselsan'ı talimatlandırdık. Aselsan o dönemde C A T S kamerasından ayda iki üç tane üretebiliyordu. Arkadaşlarımız tam bir seferberlik ruhuyla gece gündüz çalıştılar. Ayda on beş yirmi adet C A T S kamerası üretip yerli İHA'larımıza sunmayı başardılar. Üretimiyle, tasarımıyla, yazılımıyla, sistem ve program mühendisliğiyle yerli ve milli kamera sistemini böylece ülkemize kazandırdık. Bugüne kadar yüz altmış adet C A D sisteminden altmış tanesini yerli SİHA platformları ile birlikte yurt dışına ihraç ettik. Şimdi bununla kalmıyor. Kameraların bir üst versiyonunu geliştiriyoruz. seksen kilometre mesafeden tank tespiti yapabilen bu kameramız şu an teknik özellikleri açısından dünyanın en iyi performansına sahip. Asel Filler beş yüz adını verdiğimiz bu kamera sistemimizin Şubat iki bin yirmi dörtten itibaren seri üretimine geçmeyi planlıyoruz. Burada sadece kendi ihtiyacımızı karşılamakla kalmadık. Aynı zamanda kilogram başına ihracat değeri yirmi bin doları bulan bir ürüne sahip olduk. Şimdi geliyorum bir söze. Kötü komşu hacet sahibi eder.
İşte bu hikmeti bir kez daha yaşayarak gördük. Türkiye'nin ilk elektrikli aracı TOGG da benzer bir başarı hikayesidir. TOGG'un fikir aşamasından üretimine ve satışına kadar tüm safhalarında bu sefer dışarıdan değil, içimizdeki muhalefetin çelmeleriyle karşılaştık. altmış yıl önce devrim otomobili projesini boğmak için ne dedilerse, hangi bahaneleri uydurdularsa aynı sözler, aynı tezler, aynı yalanlarla TOGG'u hedef tahtasına koydular. Türkler otomobil yapamaz dediler. Bunun fabrikası yok iftirası attılar. Hatta işçilerimizin, mühendislerimizin, girişimcilerimizin emeğinin ürünü olan otomobillerin yurt dışından getirildiğini iddia edecek kadar kontrolü kaybettiler. Amerika'sından Avrupa'sına güya ileri teknoloji için ülke ülke dolaşırken zahmet edip şöyle bir günlerini ayırıp hemen yanı başlarındaki TOGG üretim tesisini ziyaret dahi etmediler. Yollarımızı süsleyen on iki binden fazla araca rağmen TOGG'la ilgili yalanlarını ısrarla devam ettiriyorlar. Şimdi aynı hezeyanları beşinci nesil muharip savaş uçağımız Kaan için dillendiriyorlar. Varsın onlar kendi kin ve haset çukurlarında debelenmeyi sürdürsün. Biz bunların hiçbirini nazara dikkate almıyoruz. Biz işimize odaklanıyor, yeni projelerle yeni ihracatımızı artırmaya hem de ülkemizdeki inovasyon kültürünü güçlendirmeye çalışıyoruz. Kilogram başına ihracat ortalamasında savunmayla birlikte hazır giyim, deri ve makine gibi sektörlerde de fena gitmiyoruz. Ama önümüzde halen yürümemiz gereken uzun bir yol, aşmamız gereken engeller olduğunun da farkındayız. Çünkü Türkiye yerinde saymakla yetinecek bir ülke değildir ve olamaz. Bizim gibi varlığını mücadeleye borçlu bir ülke için yerinde saymak demek, geriye gitmek, kan kaybet demektir. Biz kan kaybedemeyiz. Ekonomide sürekli hedef büyütmemizin, savunmada sürekli çıtayı yükseltmemizin, ihracatta başkalarıyla değil kendimizle yarışmamızın, turizmde daha büyük hedeflere yelken açmamızın, diplomaside etkinliğimizi artırmanın yollarını aramamızın ez cümle her alanda hep daha güçlü, daha iyi, daha gelişmiş, daha bağımsız olma idealiyle hareket etmemizin yegane sebebi işte budur. İnovasyon Haftası etkinlikleri çerçevesinde paylaşılan çalışmaların, hikayelerin, ürünlerin ve ilham verici başarı örneklerinin hepimize rehberlik edeceğine inanıyorum. Aziz kardeşlerim, elbette kimi alanlarda kendimizi henüz yeterli görmesek de ihracatta elde ettiğimiz bu başarıların hiçbiri tesadüf değildir. iki bin ikiden beri attığımız her adımı belli bir plan ve vizyon doğrultusunda attık. Hükümet olarak ilk günden itibaren inovasyon meselesine çok büyük önem verdik. Zira inovasyon olmadan yeni, özgün, kendi alanında çığır açan ürünler geliştirmeden ne yaparsak yapalım, hangi desteği verirsek verelim, hedeflerimize tam manasıyla ulaşamayacağımızı biliyorduk. Bu anlayışla teknoparkları yaygınlaştırarak, üniversite sanayi işbirliğini destekleyerek, araştırma geliştirme çalışmalarını, bilimsel faaliyetleri, genç girişimcileri teşvik ederek ülkemizde güçlü bir yenilikçilik ekosistemi kurduk. Araştırma geliştirme merkezi sayımızı sıfırdan bin iki yüz doksan sekize, tasarım merkezi sayımızı yine sıfırdan üç yüz yirmi altıya, teknopark sayımızı ikiden yüze çıkartarak yenilikçilik alanındaki iddialarımızın temelsiz olmadığını gösterdik. Yenilikçiliğin mimarı ve taşıyıcısı olan Teknofest gençliğinin yetişmesi için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Artık nitelikli, başarılı ve donanımlı gençlerimiz geleceklerini yurt dışında değil, bu topraklarda görüyor, Türkiye'de arıyor. Küresel ölçekte faaliyet gösteren şirketlerimizin sayısı arttıkça Türkiye dünyanın birçok bölgesinden nitelikli insan kaynağını da cezbediyor. Ziyaret ettiğimiz birçok firmada personel çeşitliliğine şahit oluyoruz. Gönül ve kültür coğrafyamızdan gelen bilim adamlarını, araştırmacıları, iyi yetişmiş mühendisleri gördükçe ülkemizin inovasyon ekosistemi adına memnuniyet duyuyoruz. Esasen bu ne bizim ne de gelişmiş ülkeler için yeni bir durum değildir.
Bilimde, kültürde, sanatta, ticarette, eğitimde, hasılı hayatın her alanında ilerlemek ancak beşeri zenginlik ve çeşitlilikle mümkündür. Tarih boyunca İstanbul'dan Bağdat'a, Kahire'den Şam'a, Buhara'dan Kurtuba'ya kadar İslam medeniyetinin gözde şehirleri hep bu şekilde gelişmiş ve kalkınmıştır. Batı'daki bilim merkezleri kendi sakinlerinin yanı sıra dünyadan bilim ve sanat insanlarını cezbederek büyümüşlerdir. Dünyanın en başarılı üniversiteleri, en başarılı Ar-Ge merkezleri, üretim ve araştırma merkezleri, küresel ağa sahip uluslararası şirketleri, yerel insan kaynağı yanında başka menbalardan beslenmektedir. Bunun en somut örneği Silikon Vadisi'dir. Silikon Vadisi'nde Amerikalılarla birlikte dünyanın yüzlerce ülkesinden başarılı araştırmacılar, girişimciler, bilim insanları çalışıyor. Kullandığımız telefonların kim bilir kaç milletten insanın emeğinin ürünü olduğunu tahmin bile edemeyiz. Aynı durum arabadan bilgisayara, telefonumuzdan uygulamalardaki kolumuzda bulunan saatlere kadar hemen her şey için bunlar geçerlidir. Şirketlerimiz, üniversitelerimiz, araştırma merkezlerimiz dışa açılmaktan uluslararası bir zemini oluşturmaktan asla korkmamalıyız. Türkiye'yi içine kapatmayı, sınırlarına hapsetmeyi amaçlayan söylemleri kesinlikle iyi niyetli bulmuyoruz. Son dönemde beşinci kol elemanları tarafından körüklenen lümpen faşizm, büyük ve güçlü Türkiye yolundaki en büyük engellerden biridir. Çünkü faşizm sadece insanın ve insani hasletlerin değil, aynı zamanda bilimin, sanatın, yenilikçiliğin, özgün ve özgür düşüncenin de hasmıdır. Kendi dışında herkesi düşman gören bu hastalıklı zihniyetin toplumumuzu ifsad etmesine, özellikle gençlerimizi zehirlemesine gençler fırsat vermeyeceğiz. Ülkemize yatırım yapan, istihdam sağlayan Türk ekonomisinin gelişmesi, güçlenmesi, hak ettiği düzeye gelmesi için katma değer üreten herkesi bağrımıza basmaya devam edeceğiz.
Tıpkı tarihte olduğu gibi, tıpkı bugün dünyanın gelişmiş ülkelerinde olduğu gibi renkliliği, farklılığı, çeşitliliği, kaliteyi, dünyanın neresinde olursa olsun bilgiyi bir zenginlik olarak görmek ve bunu ekonomik anlamda kazanca dönüştürmek bizim için tercihten öte zorunluluktur. Diğer türlü yerimizde sayar, rakiplerimiz ileri giderken biz irtifa kaybederiz. Türkiye'de bilim insanı, yatırımcı, turist ve öğrenci hareketliliğinin artması ülkemizin ihracatı açısından da olumlu sonuçlar doğuracaktır. Ülkemizin son yıllarda yurt dışında üstlendiği projelerin hem değer hem de miktar olarak yükselmesinin altında yatan sebeplerden biri de budur. Buna zarar verecek, ülkemizin imajını yurt dışında algısını zedeleyecek provokasyonlara sizlerin de müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Kıymetli dostlar, biz en büyük ilham ve güç kaynağı, birliği, beraberliği, kardeşliği olan bir milletiz. Türkiye Yüzyılı hedefiyle çıktığımız bu kutlu yolculukta menzile ulaşmak için daha fazla çalışmaktan başka bir seçeneğimiz bulunmuyor. Bugüne kadar iman vardır, iman varsa imkan da vardır dedik. Nice engelin üstesinden bu anlayışla geldik. Nice badireyi atlattık. Nice saldırıyı püskürttük. Nice bize yapamazsınız diyenleri, bize sürekli karamsarlık aşılayanları, bu ülkeden bir şey olmaz diyenleri başarılarımızla sürekli hüsrana uğrattık. Ülkemizi yurt dışında kötüleyerek siyasi rant peşinde koşan muhterislerin heveslerini vatanımıza sahip çıkarak kursaklarında bıraktık. Bundan sonra da aynısını yapacağız. altı Şubat'ta yaşadığımız deprem felaketinin yaralarını süratle sararken hedeflerimizden asla kopmadık, kopmayacağız. Elbette bu dönemde millet olarak mazlum ve mağdur coğrafyalara sırtımızı dönmeyeceğiz. Balkanlara, Kafkaslara, Türk dünyasındaki soydaşlarımıza sahip çıkıyorsak, yedi Ekim'den İsrail'in vahşi saldırıları altında can veren Gazze'li kardeşlerimizin derdiyle de aynı şekilde dertleneceğiz.
Allah'a hamdolsun tarihimizin hiçbir döneminde zulme rıza göstermedik. Bugün İsrail'in vahşetine ses çıkarmayanlar gibi soykırıma ve sömürüye bulaşmadık. İnsanımızın başını öne eğecek, utanacak, çekinecek birileri tarafından önümüze konacak hiçbir bagajımız olmadı. Biz bunların hiçbirine borçlu değiliz. Tam aksine alacaklıyız. Ve alnımız ak, başımız dik yürüdük. Gittiğimiz her ülkede şu hakikate her defasında şahit oluyoruz. Türkiye zor zamanlarda sığınılacak güvenli yuva demektir. Türk ise özlenen, yolu gözlenendir. Ayak izinin olduğu her yerde hayırla, hasretle yad edilendir. Tarihin bizlere yüklediği sorumluluğun bilinciyle ya bir yol bulacağız ya bir yol açacağız. Ama ne surette olursa olsun yolda kalanlardan olmayacağız. Rabbim yolumuzu bahtımızı açık etsin diyorum. Görüşleriyle, değerlendirmeleriyle, teklifleriyle, tenkitleriyle, tecrübeleriyle Türkiye İnovasyon Haftası'nı zenginleştiren bu güzel etkinliğe katkı sağlayan herkese şükranlarımı sunuyorum. Ödül verdiğimiz, vereceğimiz firmalarımızı tekraren tebrik ediyorum. Ticaret Bakanlığımızı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi'ni kutluyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum.
Hitapları için Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz ve şükranlarımızı arz ediyoruz.